Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, ay burcu oğlak olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili oğlaklar. Efendim bugün sizler için e, aklınızdaki kişiye soracağız. Pişman mısın? Ve kalbinde size bakacağız sevgili oğlaklar. O güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Sevgili dostlar, hep beraber açılımımıza başlayalım efendim. Evet, e, zamansız zamana bir açılım sevgili dostlar. Her zamanki gibi bu açılım ne zaman karşınıza çıkarsa o zamana niyetli sevgili oğlaklar. E, abonelerime ve abone olacak olan bütün canlara niyetle, etkileşim bırakan bütün dostlara niyetle. Sevgili dostlar, evet hadi bakalım. Ee, bu arada haftalık burç yorumlarını çektim arkadaşlar. yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasının burç yorumlarını kadersel bir döngüde olduğumuzu söylemek istiyorum. Hangi konularda e, kadersel döngüde olduğunuzu merak ediyorsanız o videomu da izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet efendim, aklınızdaki kişinin tam da şu anda an itibariyle E, anlık enerjileriyle başlayacağız. Bakalım mevcut enerjilerinde neler var, nelerle uğraşıyor aklınızdaki kişi. Ondan sonra daha sorumuzu soracağız sevgili oğlaklar. Evet, hadi bakalım, Bismillah diyorum. Tam da şu anda an itibariyle mevcut enerjisinde neler var? Aklınızdaki kişi, o kupa ikilisiyle geldi arkadaşlar. Bakacağız. Detaylandıracağız. Ee, bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz sevgili dostlar, tarot açılımı olur, doğum haritanız olur, e, ilişki haritanız olur, bir yıllık öngörü almak isterseniz e, beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başladık arkadaşlar. Bakalım mevcut enerjilerinde neler var, neler var bu aklınızdaki kişinin. Hmm, evet, ilginç. Şöyle kupa ikilisiyle geldi. Şimdi bu aklınızdaki kişi, e, kupa ikilisi bize ruh bağlantısından da bahseder arkadaşlar. E, burada ruh bağlantısı olduğu, e, birisinin olduğunu ve bu kişiyle bu kişiyi hala düşündüğünü söylüyor. Öte yandan yine bu kartımız bize imzalardan, sözleşmelerden ve anlaşmalardan bahseder. Ee, burada Eğer ki hayatında imzalar varsa bu kişi e, şu anda yani bu imzalarla alakalı, bu sözleşmelerle alakalı ya da evraklarla alakalı sıkıntıda olduğunu söylüyor. Uzun zamandır adım atmak, <clears throat> çok pardon arkadaşlar, uzun zamandır adım atmak istediği o adımı <clears throat> ee, atacak arkadaşlar, attığını söylüyor şu anda. Ee, bir kadın var e, hayatında. Bu kadın e, onun hayatında çok baskın arkadaşlar. Onu yönlendiren, e, onu manipüle edebilen bir kadın. Bu kadın eş olabilir, anne olabilir, kardeş olabilir, işte dost olabilir. E, durumuna göre alın biliyorsanız. Öte yandan çocuklar, aile, yuva, e, hane gibi konularla uğraştığını da söylüyor bize. E, aklınızdaki kişi e, buraları düzeltmek, buraları iyileştirmek, bu alanların e, ya da çok güçlü olduğunu fakat şu anda e, eskisi gibi olmadığını, e, bu alanların artık e, böyle o alanlarına küsmüş, sırtını dönmüş. Aklınızdaki kişi bu alanlarla alakalı bir tartışma yaşamış olabilir. Bir hayal kırıklığına uğramış olabilir sevgili oğlaklar. Bundan bahsediyor. Yani evet bu alanlarım benim çok iyiydi ama şu anda arkamı döndüm, sırtımı dönmek zorunda kaldım ee, dediği durumlar var sevgili dostlar mevcut enerjilerinde aklınızdaki kişinin. Evet, şimdi hemen sizi soralım arkadaşlar. Bakalım e, sizinle ilgili pişmanlığı, yaşattıklarıyla alakalı ya da yaşatamadıklarıyla alakalı pişman mı? Onu bir soralım aklınızdaki kişinin. Hadi bakalım. Bir pişmanlık var mı? Yaşattıklarınla alakalı ya da yaşatamadıklarınla alakalı. Bismillah diyelim. Kıyı kartıyla geldi, ihtiras dedi ve mutluluk dedi. Şimdi sevgili oğlaklar, bir kere e, bu kişi sizinle ilgili, yani siz onun e, nasıl diyeyim, güvenli sığınaymışsınız. Yani burada e, kendi hayatında e, yaşadığı olumsuz durumlardan dolayı kaçıp size sığındığından bahsediyor. Ve inanılmaz burada e, kalbinde e, mutlu olduğunuzdan bahsediyor. Yani diyor ki e, sen benim mutlu olduğum tek insandın. E, beni mutlu eden tek insandın ve yine seninle mutlu olmak istiyorum diyor burada. İhtiras ve güç çalıştırıyor sevgili dostlar size. Kalbinde bu şekilde. Ve sizin gururlu olduğunuzdan bahsediyor sevgili dostlar. O diyor çok gururludur. Ee, ve burada Sizinle ilgili bir aydınlanma yaşadığından bahsediyor arkadaşlar. Bir olay yaşamış ve bu olay neticesinde sizinle ilgili sevgili dostlar bir e, farkındalığı olmuş, bir e, olayın aydınlanmasıyla alakalı bir farkındalığı olmuş bu aklınızdaki kişinin. Evet, açmaya devam ediyorum. Pişmanlığın var mı diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar bu kişi şöyle e, pişmanlıktan daha çok hüzün, üzüntü çalıştırıyor bu insan. Bağışlanmak istiyor. Evet, bakın e, yaşattıklarından dolayı ya da yaşamadıklarından dolayı pişman mı dersek evet pişman. Hatta e, bağışlanmak istiyor burada, bağışlanma kartıyla beraber arkadaşlar. Af dilemek istiyor sizden. E, yaptıklarıyla ya da yata, yapamadıklarıyla alakalı sevgili oğlaklar. Çünkü e, bu kişi gerçekten sevgiyi, aşkı, mutluluğu, huzuru e, sizde bulduğunuzu e, ve bugünleri gerçekten çok özlediğinden bahsediyor. Yani bugünlere dönme arzusu çok fazla aklınızdaki kişinin. Evet, bir aydınlığa gelmiş, bir, bir şeyi fark etmiş sizinle alakalı. E, şu anda sessizim. E, sessiz kalmamak için direniyorum. E, sana e, aslında bilinçaltı, yani kalbinde sevgili dostlar sizle bir irtibata geçmek, size bir e, iletişime geçmek var. Fakat e, kolektifin çoğunluğu ayrı olduğunuzdan bahsediyor şu anda. Belki de uzun zamandır iletişiminiz yok. E, kiminiz için sevgili dostlar. Ama bu ilişki bana birçok deneyim kazandırdı diyor sevgili dostlar. Kendiyle de alakalı farkındalık yaratmış olabilirsiniz bu kişiye. E, iyileştirmek istediği enerjilerde, kalbinde bu ilişki. Çünkü size gördüğünüz gibi hasret ve e, vuslat kartıyla geldi sevgili dostlar. Bu kişi inanılmaz özlemiş sizi, inanılmaz yokluğunuzu hissediyor bu kişi sevgili dostlar. Buradan özleminizi çekiyor, bir araya gelmek istiyor, kalbinde kavuşmak istiyor. Burada çok fazla e, dediğim gibi <clears throat> böyle özleyiş, iç çekme, e, çok isteyip arzuladığına kavuşmak. Bu kavuşamadığınız için, ayrı olduğunuz için de şu anda üzüntü içinde olduğunu belirtti aklınızdaki kişi. İnanın geçmişi çok fazla özlüyor arkadaşlar. Geçmişte yaşıyor diyebilirim aklınızdaki kişi. E, çok çok fazla e, gece gündüz e, geçmişi düşünüyor. Geçmişte mutlu olduğunuz günleri düşünüyor ama sabır çalıştırıyor. Doğru zamanı bekliyor. E, sevgili dostlar, aklınızdaki kişi. Evet, pişmanlığı da var. Kalbinde de bu yöndeydiniz sevgili oğlaklar. Peki e, <clears throat> romantik Melek kartlarımdan hemen bir kart çekmek istiyorum. Mesaj almak istiyorum. Bu açılımın üstüne sizler için sevgili oğlaklar. O balayı dedi. Tatilin mutluluğunu birlikte yaşayın. Arkadaşlar kiminiz için bir barış, bir kavuşma var. Ee, ya da işte e, böyle uzun zamandır hali hazırda ilişkiniz devam ediyorsa, e, uzun zamandır bir tatil planı varsa e, bu da mümkün olduğunu söyledi kartlar bize sevgili dostlar. Hadi bakalım bir kart daha alalım. Aile sorunları iyileştirmek. Evet, kiminiz evli olabilirsiniz dediğim gibi bu sorunların iyileşeceğini söylediği kartlar bize. Ailenizi affettiğinizde aşk hayatınız düzene girecek diyor. Bakın kimileriniz için burada bir blokaj da olabilir arkadaşlar. Aileyle sürekli sürtüşüyorsanız, aileyle alakalı sıkıntılar varsa bu sıkıntıların aşk hayatınıza zira, e, sirayet ettiğinden bahsediyor burada. Bu blokajın arkadaşlar. İşte blokajlar böyle bir şey maalesef. E, o yüzden e, bu alanlarınızı temizlerseniz e, aşk hayatınıza e, gelecek diyor. Kimleriniz için yalnızsanız, aşk bekliyorsanız sevgili oğlaklar, yeni bir aşk istiyorsanız. Evet, aşk hayatınızda kimileriniz için çocuk engeli olduğunu söyledi. Bir kart daha alacağım. Ee, evet, kimileriniz için de e, aklınızdaki kişiyle ilgili e, bu dönemde işaret gönderildiğini söyledi arkadaşlar. Bu işaretlere e, dikkat etmek önemli olacak. Sembol, e, işaretçi semboller var hayatınıza dair olan. Ama biz bunları nasıl göreceğiz Zübeyde Hanım, hiç farkında olamıyorum diyorsanız inancınıza göre dua edin arkadaşlar. Görmeyi talep edin. Hissetmeyi talep edin. Evet efendim. Peki aklınızdaki kişi tam da şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş sevgili oğlaklar? Buna da hemen bakalım. Hareket dedi, hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum dedi. Ne dedik, aklınızdaki kişinin kalbinde ne vardı? Gece gündüz sizi düşünüyordu. Geçmişte yaşadığını söylemiştik. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı şeyi söylüyor burada. Bir kart daha alalım. Yollarımız ayrılsa da nihayetinde kavuşacağız diyor efendim. Kimileriniz için bu aklınızdaki kişi. Kendimi eksik ve yetersiz hissediyorum. Benim diğer yarım sensin diyor arkadaşlar. Bu kişi bunu fark etmiş olabilir. Çünkü burada bir e, farkındalığı, aydınlanma vardı. Seninle yeniden doğdum diyor. Bakın.
Kesinlikle çok fazla farkındalık var bu aklınızdaki kişinin sevgili oğlaklar. Evet efendim, açılımımız bu yöndeydi. Uyumlanmak isterseniz abone olup etkileşim bırakmanız yeterli. E, kolektife şifa olsun. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili oğlaklar.